Grubunun da bilmesi gereken şey şudur. Biz, biraz önce konuşan hatip de söyledi. Devamlı size terörist diyor demeye heves ediyor falan. Muhatap alıyor, bu muhataplık üzerinden sizi terörize ediyor değiliz. Mevzu çok basit olarak şudur. Dünyanın her yerinde terör ve terör övücülüğü suçtur. Dünyanın her yerinde terör ve terör övücülüğü üzerinden parlamentolarda arz endam edecek cümleler kurmak suçtur. Terörle aranıza mesafe koydunuz mu? Burası bir millet meclisidir. Burada her türlü fikir beyan edilir. Burada her türlü fikre tahammül edilir. Her türlü fikir müzakere edilir. Sadece terör ve terör övücülüğü yapılmaz. Selahattin Demirtaş grubunuzun başkanı olabilir. Grubunuzun başkanı da olsa terörle arasına mesafe koymak zorundadır. Çocuklarımızın otuz altı yıldır kanında canında parmak izi olan bir terör örgütünün başının heykelini dikeceğim diyen bir adamın göreceği muamele odur. Dolayısıyla efendim biz istediğimizi söyleyelim, çıktığımız zaman da her şeyi söyleyelim ama bize bütün bunlara rağmen makul, hiçbir şey olmamış bir parlamento grubu gibi davranın beklentinizin hiçbir karşılığı yok.